Şimdi ay arkadaşlar, benim dolapta vardı biraz çökelek, biraz da dışarıda vardı. Zaten önce de videosunu yaptıydım. Dolaptan çıkardıklarımın buzu erimedi. Şuraya sobanın başına koydum. İki günde zor eridi. Şimdi bir ilan çökelek oldu. Ne zamandır beri hem bir yerde hem beklerdi dolapta. Şimdi ben bunu kurutacağım da. Şöyle çökeleği güzelce ovçaladım. Bolca bir tuz atacağım. Ama nasıl götüreceğim bilmem, çok oldu. Bölmeden götürmek zor. Bölüp de ayrı ayrı kapta bulaştırasım yok. Üst katta boş bir oda var. Götürüp oraya sereceğim. Dama sersem hava iyi değil. Ben çökeleği dolaptan çıkardım. Hava bulutladı. Onun için bu zoba yaktığım odanın üstü var. Orada güzel kurur. Oraya döşemenin üstüne sereceğim, çarşafın üstüne. Orada kuruyacak. Ama nasıl götürürüm bilmem. Herhalde bölerim. Bölmeden götüremem. Aslında herif işe gitmesin ben götürdürdüm de. O işe gidince iş bana kaldı. Kurutacağım. Kuruttuktan sonra da normalde hiç sevmezdim kurut. Çökelek kurutmayı. Ama kurutup satacağım. Fiyatını sorarsanız da bu kuruttuğum beş yüz olur. Bundan sonra bir daha kurutursam zaten bir üç dört ay önceden bu yana kurutmam. Kurutursam da onun fiyatı farklı olur. Bunu beş yüz liradan satacağım ama. Alacak olan yazabilir. Tabi iletebileceğim yerlerden, uzaklardan yazanlara kesinlikle gönderemem. Ama Alanya içi olursa bir şekilde gönderirim. Şöyle tuzunu karıştırdım. Şimdi götüreceğim yukarıya bölüp de. Dur bakalım şöyle dışarı gitmesin. Bir bölelim.
Annem.
Böldükten sonra
E e e e Şey tabi. O da belki.
şöyle bunu üstünü örtelim de ha. Burada dokunma dokunma, elini dokatma. Zaten seni dokanacak diye örteceğim. Bunu açarsan seni